He. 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 Kız tavlamak mı istiyorsun? Direkt gir iste. Ben isterim. Peynir ekmek gibi isterim. Direkt git iste. Ben, ben öyle istiyorum. Diyorum ki hani hanımefendi, siz de biz de mutlu olabiliriz. Siz kadınsınız, ben erkeğim. Siz de biz de mutlu olabiliriz. Aa, terbiyesiz. Ama nasıl olur? Ya olur, gel bir dakika. Şöyle bir gel bir dakika. <laughs> Bombacı mülayimler gibi değilim. Ne yapayım, kendi konuşmamla yaptım bunu. Dur orijinalini açalım bari de. Devamını getireyim mi hikayenin? Bombacı mülayimler gibi değilim. Ya verir ya da vermez. <laughs> Bana kadın mı yok? Vermezse de kısır kalsın. Hoştur, gerisi boştur. Koştur babam koştur. Hoştur, gerisi boştur. Koştur babam koştur. İster silah göster, ister bomba göster. Bir yerinde patlar o. <laughs> Bombacı mülayim. Dur orijinalini açayım da. <laughs> Neden iki kere oldu, hani çok önemli bir şey söylüyormuşçasına. Hani anlamadıysanız tekrar edeyim.
He, he.
Nasıl ya? Ya şu hareketi unuttum ben, pardon.
Kız tavlamak mı istiyorsun? Gir et, gir iste. Ya var, derya yok der. Tavlama diye bir şey yoktur. Ya daha böyle şeklin olmaz lazım. Böyle ama abi şekil lazım. <laughs> Git iste. Ya yok der, ya vardır. Ben öyleyim. Ben istiyorum. Peynir ekmek istiyorum. Nasıl? Vallahi istiyorum ben. Vallahi diyorum, hoşuma gittiniz. Bakın diyorum hanımefendi, yanlış anlamayın. Siz bayansanız ben erkeğim. Siz de biz de ikimiz mutlu olacağız. Aa terbiyesiz. Ama nasıl olur falan. Olur güzelim, gel bir dakika. Gel bir dakika konuşalım. İki şık var. <laughs> Ben öyleyim. Bombacı mülayimler gibi değilim. Ben isterim. Peynir ekmek gibi isterim. Ya verir ya da vermez. Ne yapayım yani? <laughs> Vermezse kısır kalsın. Hoştur gerisi boştur. Koştur babam boştur. Hoştur gerisi boştur. Koştur babam boştur. İster silah göster, ister bomba göster. Bir yerine patlar o. <laughs> Ben isterim. Verirse verir. Vermezse onun olsun. Ne yapayım yani? Kıyamet mi koptu? Palaya yok mu başka verecek? <laughs> Onlar da bomba patlatsınlar. Ama nerede patlar bilmem. Bir yerine patlar. Ya. Bombacı bile. Terk etmiyor. Sevda başımdan gitmiyor.
Ya bu nasıl bir insan birader ya? Bak yemin ederim hayvanat bahçesinde böyle kafese alsınlar, yemin ederim yarı <laughs> Adana dürüm söylerim ben buna ya. Hani maymuna fıstık atmayın falan derler ya. Yemin ederim Adana dürüm söylemezsem orospu çocuğuyum. Elimle yediririm böyle, al derim ya dayı. Bu nasıl bir karakterdir ya? Bunun dizisini çekmeliler. Netflix'te ben Pala Baba'nın dizisinin çekilmesini istiyorum. Karikatür lan bu bildiği. Bak yıllarca karikatür Gırgır'dan başladım ben ilk. Daha çocuktum işte, dedem anneannem falan alıyormuş. Gırgır dayım falan alıyormuş. Gırgır'dan başladım mevzudan. İşte Lemanyak, Lombak, ne bileyim Kemik, e, sonrasında işte Penguen. Daha ne vardı ya? Bir şey daha vardı, unuttum amına koyayım.
Ya kendi çizerlerin de ciltleri falan çıktı. İşte Serkan Altun yine. Ee, herkesin böyle karikatür diye gördüğü. Ha, Uykusuz. Aynen Uykusuz, unuttum pardon. Herkesin böyle Facebook'ta paylaştığı adam vardı. Burun böyle, burunu genelde şöyle şey çizer. Burun iner, sarmal bir döngü. Adamın adı ne ya? Burundan ayıkırsın adamın çizimi, çizimini. Gırgırı da gördüm. Genel dik memeler. Hasiktir herifin adını unuttum ya. Ben oğlum burnu genelde Yiğit Özgür, Yiğit Özgür. Umut Sarıkaya değil, Yiğit Özgür. Umut Sarıkaya'nın da mizahı çok iyidir. Genelde hep böyle Yiğit Özgür'ün karikatürleri falan paylaşılır. Bahadır Baruter'in hikayesi böyle şey gibi. Onun illüstrasyon mu diyorlar ona. O tip çizimleri çok hoş oluyor. Sana para nasıl gönderiliyor? Şu yukarıda Class Game linki var birader. Bak yok, I B A N. Link ihtiyacımız var. Class Game linki var oraya, orada üyelik oluşturuyorsun, bakiye yüklüyorsun, sonra gönderiliyor. Bu bildiğin karikatürün ta kendisi. Bak bu, bu videonun hiç devamını izlemedik birlikte. Bir oturalım devamını izleyelim ya. Çok merak ettim ben.
Sevda başımdan gitmiyor.
Hangi başına? Öyle.
İyi iyi.
Bunun bir devamını izleyelim.
Ve hepsiyle beraber birazdan elveda meyhaneci artık kalamıyoruz.
Elveda.
Kadehi bitirelim. Sonra da ziyalara selam diyelim.
Eyvallah.
Hoşlarına gider bunların. Bunlara vur ama. Bak bunlara vur. Hoşlara çok gider. Şimdi öyle istemiyorsun ya. Ama isterim de hemen bir dakika kocacığım demeye başlarlar. Var mı iddiaya gider? Şimdi iddia eden var mı? Bir dakika iddia eden var mı? Dur bir dakika bekle.
<laughs> Bir dakika dur bakayım.
Bekle. Falan filan.
<laughs>
Seni çok seviyorum.
Bu, bunun altı takipçisi, yetmiş yedi takip etmiş adamı var. Bir de öyle benmişim. Yani hiç takip etmişse bilmiyorum. Bu tamamen bir yavşak. <laughs> Tam hiçbir şey yok. Sıfır. Bakalım bir yenisine bakalım.
<laughs> Bakalım.
Bir dakika bakalım.
Ha, bakalım.
Buna bakalım.
Hoşuna gitmedi galiba. Söylemek istemiyor. Ezilir diye.
Peş peşe yap.
Aynen hoşuna gitmedi.
Nereye bakacağım?
Bak vazgeçtim size. Bu sayıyla takılıyor. Hani sayın çoksa adamsın o kadar diyor.
Sen bayan değil, dünyanın en güzel kadını olsan, ancak o kılın var ya kıl, aşağıdaki kıl, yukarıda kıl değil. Aşağıdaki kılımı alamazsın, yiyemezsin, göremezsin.
<laughs>
Canın cehenneme.
Of be. Tyler Durden amına koyayım. Hayatı karşı duruyor oğlum adam. Kırmızı ceket çok değiştiriyor insanı. <laughs> Çok ağır konuştu. Göremezsin. Tadamazsın. Yiyemezsin. Dur işte komedi filmi izliyoruz, birazcık takılın ya.
Bir daha yazmayın. İhtiyaç yok. Sıkıntı yok.
Aynen fonda çalan şarkı çok yalnız. Çok yanlış. Şunu açmamız lazım.
Var mı? Yok. Demek ki bizim ihtiyacımız yok. Sıkıntımız da yok. <laughs> Var mı? Yok. Demek ki bizde bir şey yok. Sıkıntı yok. Ne demek yazma dedik değil mi? Adam, madam, para filan ihtiyaç yok.
Böyle daha tatlı olmadı mı?
Yok mu? Yok. Var mı?
Ty- Tyler Durden işte.
Yok.
Vanlı yaşayan insan.
Demek ki yok. Var mı? Bir şey var mı?
Demek ki yok. Var mı? Bizim ihtiyacımız yok. Sıkıntımız da yok.
Biz kimiz ya?
Bunlar ölmeyi bayılma zannediyorlar. Bana ilgi üzmekle adam zannediyorlar kendini.
Bakın.
Beni ilgisi ilgilenir.
Bu karakter bozukluğudur. Bir insan ben yerine biz demeye başlıyorsa kendini çok kalabalık görüyordur. Farkında mısın bilmiyorum, kaç yıldır bu hikayeyi gerçekleştiriyorum ama hep ben diyorum. Biz diyen adam bu, hani ben de demeyi bilirdim canım, hani biz böyle düşünüyoruz falan diye. Bu adam hep biz diye giriyor hikayeye. Bu aşırı yalnızlığın ibaresidir açıkçası. Biz ne lan? Biz kim? Siz kimsiniz? Açıkçası sadece kendisi. Bari ben de yahu. Ben demek bu kadar zor olmamalı bir insanda kendi duyguları ve düşüncelerini ifade ederken. Biz derken hani ben böyle düşünüyorum. Bakın siz de böyle düşünmelisiniz. Alt metindir bu. Yani ne bizi? Biz kim amına koyayım? Sen tek başına oturuyorsun ya. Herifin oturduğu eve bak. Giydiği kılık kıyafete bak. Şekle bak. Konuştuğu cümlelere bak. Ya kim böyle düşünüyor olabilir? Ya şu anki durdurduğum ana bakar mısın ya da? Pokemon gibi adam ya. Ya Ash Ketchum olsaydım ve ilk karşıma çıkan Pokemon bu olsaydı derdim ki anne ben geri döndüm. Ash Ketchum'un o ilk bölümünü hat- Pokemon'un ilk bölümünü hatırlayan var mı? Hani ben Pokemon eğitimcisi olmak istiyorum diye çıkıyor herif evden. Kaçacağım yani. Kuş yuvadan uçuyor. İlk Pokemon bu olsaydı derdim ki anne sen haklıymışsın, sigortalı bir işe gireyim, memur olayım derdim. Bir belediyede çalışırdım herhalde. Bu nedir ya? Böyle Pokemon olur mu ama? Ve bu Pokemon yani Charmander'ı da siker bu. Oh, alev çıkarıyor amına koyayım. Bu var ya <laughs> homoseksüel ve eşcinsel, bunu ben sikerim. Hep yürüyene siktim, biraz da uçanı falan. Böyle bir kafa olabilir mi? Ve şey diyor ha adama bak, git yayınına git. Hep şu cümleyi kuruyor. Onlar diyor bensiz yapamaz. Lan senle birleşmiyoruz. <laughs> Senle bir aile kurmuyoruz. Seninle taşşak geçiyoruz. Yani seni övmüyoruz da. Şunu söylemiyor ama ya bazı yayıncılar var benimle taşşak geçiyor. Bu söylerse otorite yıkılır zaten direkt de.
Bu nedir ya? Devam edelim.
Bunların da hepsinin amına koyayım.
Ha?
Bunlar kim ki?
Değil mi?
Bunların kilosu kaç para?
Senin kilon kaç para?
Beni ilgilendirmiyor. Sorunum da değil, derdim de değil, bir şey de değil. Beni ilgilendirmiyor. Benim adım Pala Baba.
Of.
Benim kimsenin takibine ihtiyacım yok. Benimle ilgisi olamaz bunların. Benimle kimse şey yapamaz.
Hı hı.
Benimle konuşamaz.
Evet.
Gerçek hayatta konuşsunlar.
<laughs>
Sana önemli değil.
Hayır, sanırsın bak şu, ben bu sanal takılan adamların da şu kafasını anlamam yıllardır.
Benden konuşamazlar. Göz
Ya gerçek hayatta nesin de? Yani bur- burada böyle konuşurlar da gerçek hayatta konuş. Gerçek hayatta kimsin? Palababa'nın hayatı nedir biliyor musun? Çankaya Türk Telekom'un yanında seyyar ikinci el telefon satan bir adam. Gerçek hayat. Her sanırsın holding sahibi, fabrikası var falan, hani çok bir gücü var. Şeyi san, şeyi ayıkamıyor mevzuda. Ben kimse bu kadar düşük bir adamı yok etmek istemez. Hani düşene bir tekme de biz vuralım hikayesini gerçekleştirecek kadar kötü bir insan olduğunu sanmıyorum ya. Ya amcık İso çağırıyorsa arar beni buradan. Sik kafalı. Sikerim senin yapacağın muhabbeti şu anda ha. Ya sanki İso benim numaramı bilmiyor, arayamayacak.